Merhaba arkadaşlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Biliyorsunuz yeni bir video serisine başlamıştık. Sektörüne göre cazip hisseler. Bugün ikinci bölümü çekiyoruz. Hemen daha fazla lafı uzatmadan sektörlere bir bakalım. Evet. İlk sektörümüz boya sektörü. Boya sektöründe de 3 tane hisse belirledik. Tabi zaten burada 4 tane şirket vardı. Dyoboya, EMNIS, İzfaş ve Marshall Boya'ydı. En cazip hissemiz Dyoboya. Ve FK'sı anlamsız bir değerde olduğu için söyleyemiyorum. Yani 0 ile 40 arasında değil. O yüzden FAVÖK 5.1, PDD de piyasa bölü defter değeri de 0.6. Hemen grafiğine de şöyle bir göz atalım. Yaklaşık Ocak ayından beri, 23 Ocak'tan beri bir düşen trendde ve ters Fibonacci çektiğimde şu anda 0.618'den bir tepki almış. Bugün de %3 civarı bir yükseliş var. Yani burası güçlü bir destek gibi görünüyor. Şuralarda da zaten daha önce yatay bir trend oluşturmuş. Buralarda bir yani 12.09 civarında bir alıp kısa bir stopla 11.80 11.70 civarında bir stop koyarak buralardan bir giriş yapabilirsiniz. Tabi bunlar çok sığ hisseler. O yüzden de çok fazla almamanızı öneririm. En azından küçük bir miktarla alım yapabilirsiniz. Buradan tekrar işte 14.45 seviyesine gelmesi muhtemel gözüküyor. Bu arada Ümit Özdağ da tahliye oldu. Buna karşılık endekste bir miktar toparlama sağladı şu anda. Diğer bir hisseye geçelim. Diğer hissemiz EMNIS Ambalaj Sanayi. Bu da boya sektörüne geçiyormuş arkadaşlar. Bu zaten sanırım sürekli işlem görmeyen bir hisse. Günde 5 kere işlem görüyor. O yüzden bu çok daha fazla sığ bir hisse. O yüzden bunda işlem yapmak çok daha tehlikeli. Onu da ters Fibonacci çektiğimizde şu anda 0.5'te, yani 216 TL civarında. Bugün de eksi şu anda 1.71. Yani bu da şöyle baktığım zaman FAVÖK 22.1, piyasa bölü defter değeri de 7.4, oldukça yüksek ama işte sektörüne göre 4 şirketten en iyi ikinci hisse şirket. O yüzden sadece paylaşıyorum. Bunda da zaten çok sert bir yükselişler yapmış geçtiğimiz döneme göre baktığınız zaman şurada mesela 16 Mayıs 2023'te 30 TL'ymiş. Şu anda zirvesi 589 TL'ye gitmiş.
Yani neredeyse 10 kat gitmiş bir yılda. O yüzden çok sert hareketler yapabiliyor. Buradan da tekrar yani 120 TL'lere kadar gelebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. O yüzden çok fazla bunu öneremem. Yani zaten önermek yasak ama yani ben buna kesinlikle işlem yapmam zaten. Diğer bir hissemiz İZFAŞ, İzmir Fırça Sanayi. Buna da baktığımızda şöyle bir kanal içerisinde gerçekten <laughs> mükemmel bir yükseliş yapmış. Yani 2 liradan 122 liraya gitmiş. Yaklaşık 60 kat gitmiş. Yani ne zaman? 22, 1 Temmuz. Yani 3 yılda 60 kat müthiş bir kazanç. Ama bu da dediğim gibi çok küçük şirketler. Bunlar da çok sert hareketler yaptırıyorlar bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi mesela 70 TL'den bir anda 34 TL'ye gelmiş. Yani %50 değer kaybetmiş. O yüzden bunlarda işlem yaparken çok dikkat etmek gerekiyor. Yani kısa vadede çok sert hareketler görebilirsiniz. Zaten şu anda da gördüğünüz gibi kanal direncine iyice yaklaşmış. Bunun da FAVÖK ve FKS hesaplanamıyor. Anlamsız değerde olduğu için. Piyasa bölü defter değeri de 34.9, oldukça yüksek. Yani bugün buradan mesela 125 TL'den şuraya 40 TL'ye gelirse hiç şaşırmam yani açıkçası. Belki de daha bile aşağı gelebilir. O yüzden bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer bir sektörümüze geçiyoruz. Cam sektörü. Orada da iki şirket var zaten. Birincisi CG Cam. Bu da yeni bir halka arz biliyorsunuz. Buna baktığımızda da bu yatay kanal bant aralığında dalgalı bir şekilde devam ediyor. Bunun FK'sı 20.7, FAVÖK 8.9, piyasa bölü defter değeri de 1.3. Bu da dediğim gibi yeni bir şirket. 17 Aralık'ta halka arz olmuş. Bu yatay kanal bant içerisinde de hareket ediyor. Yani şuralara gelirse 24.40 civarına burada bir alım yaparak yani 24.40'tan alsanız 24 TL'ye civarına da 23.90 civarına da stop loss koyarsanız yani bir işlem yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi dikkat etmeniz lazım. Bu da çok büyük bir şirket değil. Ama Şişecam ve bu var cam sektöründe borsamızda. O yüzden bu Şişecam'a göre daha cazip şu anda fiyat olarak. Diğer şirketimiz Şişecam.
Evet. Şişecam'da maşallah, yani şurası zirve desek, hatta şurası. Ekim 2023, yani 20 aydır düşüyor diyebiliriz. Hadi şurası bile desek Mayıs, 13 aydır düşen bir kanal içerisinde, bu da gittikçe daralıyor tabii bu kanal. Bu kanal içerisinde ilerliyor. Hatta Cuma günü bu kanalın dibine ulaşmış 32 liralara. Buradan da bir tepki almış. Bugün şu anda 0.12 arttı. Dün de 0.43 eksi yapmış. Yani buralardan şu 32 TL bandından bir deneme düşerse yarın bir gün, yani bu ay içinde en azından bir deneme yapabilirsiniz. 32 TL'den alsanız 31.50 civarına bir stop loss koyarsanız bir işlem açabilirsiniz. Yani onun dışında bunun FK'sı 28, FAVÖK 19.1, piyasa bölü defter değeri de 0.5. Piyasa bölü defter değeri de piyasa değeri bölü defter değeri oldukça uygun aslında. Yani gelecek adına iyi şeyler yapabilir. Tabii şirketin gelecek olan bilançoları da çok önemli. Görüyorsunuz şurada çok sert, yani pandemide mesela baktığın zaman 3 liraymış. Şu anda 10 kat fiyatında. Yani şuralara geldiğinde zaten 57-58 liralara geldiğinde yani 20 kat civarı bir yükseliş yapmış. Yani yükselmedi değil aslında. Yani bu düşüşün ya da şeyin geri çekilmenin ardından tekrar en azından 1 dolar seviyelerine bu yıl içinde görebilir. İyi gelecek bilançolarla beraber tabii. Yoksa biraz zor. Ama iyi gelecek bilançolarla 40 TL'lere yıl sonunda en azından çıkması muhtemel. Bir diğer sektörümüz çimento sektörü, biliyorsunuz alfabetik olarak ilerliyoruz. Buradaki ilk şirketimiz Afyon Çimento. Afyon Çimento'ya da baktığım zaman o da Ekim 2023'ten beri yatay bir kanal içerisinde ilerliyor. Yani 17 TL ile 12 TL arasında ilerliyor. Şu anda da gördüğünüz gibi kanalın dibinde. Bugün de %1 yükselmiş gözüküyor şu anda an itibariyle. Yani buralardan 12 TL civarında alırsınız. 11.50'ye stop loss koyarsınız. En azından şuralara 15-16 TL civarına bir yükseliş yapması muhtemel görünüyor. Bunun FK'sı 8.9, FAVÖK 3.2, piyasa değeri bölü defter değeri de 0.8 olarak öne çıkıyor. Yani çimento sektöründe en cazip ise şu anda Afyon Çimento. Diğer bir şirket Limak Doğu Anadolu Çimento. Buna da baktığım zaman simetrik bir üçgen içerisinde giderek daralıyor bu üçgen. Bunun içerisinde hareket ediyor. Bu da yeni halka arz sayılır. Ne zaman halka arz olmuş? 22 Şubat 2024. <clears throat> Yani bir 15-16 ay olmuş. Bunun içinde ilerliyor. Yani şuralara gelirse önümüzdeki, yani bu ay ya da önümüzdeki ay civarında, yani 23 TL civarlarına buralardan bir deneme yapabilirsiniz. 23 TL'den alsanız 22.50'ye stop loss koyarsınız. Oradan bir işlem açabilirsiniz. Direnci de şuralar gözüküyor. 32 TL bantları gözüküyor. Böyle baktığım zaman böyle dolar bazlı da bakmıştım buna. O da orada da yine bir üçgen içerisinde düşen bir üçgen. Burada da gördüğünüz gibi 59 sent bunun dibi olmuş. Yani 59 sente gelirse dolar bazlı baktığınız zaman oralardan bir alım yapabilirsiniz. Direnci de tekrar 80 sent civarları bir direnç olarak önümüze çıkıyor. Bunun FK'sı 8, FAVÖK 4.1, piyasa bölü defter değeri de 2,5, 2,5 olarak gözüküyor. Son şirketimiz de Bobet. Boğaziçi Beton. Bu da çok eski bir şirket değil. Ne zaman açıldı? Yani gene 3 yılı geçmiş. 2021'den beri işlem görüyor. Bu da zirvesi 50 TL. 50 TL'den 20 TL'ye kadar geri çekilmiş. Şurası güçlü bir destek olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi 17.90 civarı. 17.90 18 TL. Yani buralara kadar şu anda 20.58'de fiyat. Bugün de yatay seyrediyor. Buralara gelirse bu ay ya da Temmuz ayında oralarda bir alım fırsatı yaratabilir. Oralardan alıp işte 18 TL'den alsanız 17.50'ye stop loss koyarak işlem açabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kendi kararınızı kendiniz almanız gerekiyor. Burada yapacağınız, yani 17-18 TL'de yapacağınız işlemle beraber yani 25 TL'lerde en azından birkaç ay içinde bir kazanç elde edilebilir. Ama tekrar bu zamanla bence yani bu yıl sonu ya da önümüzdeki yılın ilk 3 ayında falan tekrar 50 TL'lere gidebilir yapılacak yeni TOKİ, yani çevre kentsel dönüşüm projeleriyle beraber özellikle bir yükseliş olabilir. Zaten ülkemizin de bütün çevresi, çevre ülkelerde savaşlar var. Yani oralar yıkılıp yakılıyor sürekli. Yani muhakkak bu çimento şirketlerine yarayacaktır. Tabii sınırlara yakın şirketler daha çok faydalanacaktır bundan. Bu da bu şekildeydi.
Söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, sevdiklerinizle videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.